Sahipsizler dizisinin son bölümünde büyük bir şok yaşadık. Azize'nin partneri olarak gelen yeni karakter hepimizi şaşırttı. Görünüşe göre Devran artık dizide kendinden sıkça söz ettirecek. Azize ve Devran arasındaki bağ ise yavaş yavaş kurulmaya başlayacak. Kısa bir süre içinde Devran'ın hayat hikayesini öğreneceğiz ve bu hikaye Azize'yi derinden etkileyecek. Azize duyduklarından sonra Devran'a karşı yumuşayacak. Bundan böyle Azize ve Devran sahneleri dizinin en önemli anlarını oluşturacak. Kardeşler konusu ise hızla gelişecek. Yusuf ve Zeliha arasında aşk dolu sahneler izleyiciyle buluşacak ve ilk öpücük sahnesi ekrana gelecek. Töre meselesinde ise gerilim artacak, silahlar çekilecek ve Devran Azize'yi korumak için her şeyi yapacak. Artık Azize'ye kimse dokunamayacak. Faruk kısa süre içinde yeni bir aşka yelken açacak. Faruk ve yeni aşkı hepimizi hem şaşırtacak hem de ekran başına kilitleyecek. Cevdet Baba ile ilgili ise duygusal hastane sahnelerine tanık olacağız. Çünkü Cevdet Baba yaralanacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.